Ergenlikte arkadaşlık hem çok önemli hem de duygusal inişler, çıkışlar, alınganlıklar, kaygıların olduğu bir dönem. Ve bütün bu yoğun duygular ilişkilere eşlik ediyor. Bilhassa kızlar dışlanmak, grubun kararlarından haberdar olmamak, nereye gidilecek, ne yapılacak, ne giyilecek, bir yere çağrılmamak, bir doğum gününe davet edilmemek, anlattığı bir sırrı ve başkasına anlatmak karşısında son derece kızgın olabiliyorlar. Ve gelip tabii bunları kime anlatıyorlar aslında? Annelerine anlatıyorlar. Annelerine anlattıklarında da eleştirilmeden, yorum yapmadan dinlenmek istiyorlar. Biz de zaman zaman anne olarak işte böyle yapmasaydın bunu yaşamazdın, sen hatalısın gibi yorumlara girdiğimiz zaman çocuğun arkadaşına olan kızgınlığı tamamen annesine dönmüş oluyor. Halbuki bu çok önemli bir sosyal gelişim fırsatı. Anneyle bütün bu olayları konuşabilmek, duygularını anlatabilmek. Ama annenin yapacağı tek şey onları yorumsuzca dinlemek, duygularını anlamak ve duygularını isimlendirmek. O zaman çocuk ben anlaşıldım deyip daha e, ileride de problem yaşadığı zaman e, gelip annesine anlatabiliyor ve bu gelişim fırsatından her iki taraf da faydalanıyor. Hem anne ne olup bittiğini biliyor hem de çocuk annesiyle e, sağlıklı bir iletişim kurmuş oluyor.